Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi ekran koruma kılıfı nasıl takılır onu izleyeceğiz. Bu görmüş olduğunuz ıslak bezle içinden çıkan, fakat bu kurumuş. Standarttır bu. Hep kurur. O yüzden kendimizin temin ettiği bir ıslak mendille, bu da kurumuş. Heh, şöyle güzelce hiçbir toz kalmayacak şekilde temizliyoruz. Elimizdeymişken arkasını da temizliyoruz. Ondan sonra üstünü güzelce temizledik. Şimdi bu ekran kendi kendine açılma modu var bunda, işte yüzüne doğru tuttuğunda açılıyor gördüğünüz gibi. Onun için ben şöyle yan tutuyorum. Ya da şöyle yapalım. Ekran görüntüsü aldık bir de yanlışlıkla. Ardından kuru bezle ısladığımız her yeri güzelce temizliyoruz. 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 Sanırım olmuştur artık diye düşünüyorum. Evet, büyük bir toz görürseniz bunu elinizle alabilirsiniz. Evet. Bu böyle. Bakıyoruz şöyle bir yandan. Sanırım toz kalmamış. Şimdi şu görmüş olduğunuz jelatinin bir yazan kısmını tek seferde açıyoruz. Hiç fazla oyalanmadan toz yapışmasın diye güzelce denk getirmeye çalışıyoruz. Yapıştı. Hafif bir yamukluk var. Hemen kaldırıp hemen yapıştırabilirsiniz ama ben yapmayacağım. Gerek yok. Ben zaten ekranın bu tarafını kullanıyorum daha çok geri gelme için. O yüzden o tarafta olması benim için daha iyi oldu aslında.
Boşluk mu kaldı orada?
Kaldı, onu da elimizle şöyle tek seferde çıkmadı. iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Görmüş olduğunuz gibi çıktı. Şimdi bunun kenarları yapışmadı gördüğünüz gibi hala. Onu da güzelce mümkün olduğunca yapıştırarak elimizle böyle kenarlara doğru, ortada kalan boşluğu şöyle kenara doğru. Bu boşluğu dert etmeyin. Zamanla gidebilir, gitmeyebilir. Kalsa da çok problem değildir. Ama kalmaması daha iyi tabii ki. Evet. Görmüş olduğunuz gibi o da gitti. Şimdi kenarları bastırıyorum.
Böyle böyle yaparak yapıştırıyorsunuz ve kullanıma hazır. Kılıfımızı da takalım. Ve artık görmüş olduğunuz gibi şöyle bir jelatinimiz oldu. Kılıfla beraber taktığımızda kenarları da kapatmış olduk. Bu şekilde arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.